Selamünaleyküm. Bugün 7 Temmuz 2024. 2 adet mazı fidanı diktik. İnşallah büyürler. Yani kurak araziye dayanıklı olduğu söyleniyor ama bizim bölge belki genelden daha kurak bir bölge olabilir. İnşallah tutarlar. Bir bu, biri de diğeri. Bunlar daha geçen haftalarda diktiğimiz incir ağaçları. Bunlar muşmula fidanları. İrili ufaklı birçok fidan var ama tabii hiçbiri görünmüyor. İnşallah büyürler, ileride görmek de nasip olur. Gelecekte bu videoyu, bu ağaçların büyüdüğünü gördüğüm zamanlarda izlemek dileğiyle. Hadi Allah'a emanet olun fidanlar.